Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda sizlerle birlikte önümde gördüğünüz balondan telefonunuza kılıf yapacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Bu arada Ela, yani kardeşim Ela da yanımda.
Merhaba arkadaşlar. Ben de buradayım bu videoda.
Evet, isterseniz başlayalım. Malzemeleri saymama gerek yok. Zaten istediğiniz bir renkte balon olacak, bir tane de telefon, bu kadar. Evet, hemen ben balonu şişiriyorum. Kocaman olması lazım. Bu kadar yetmez. Ben şişirip geleyim. Arkadaşlar şu kadar falan şişirmiş telefon, şöyle çekeyim. Bayağı bir şişirdik. Şimdi bunu ne yapacağız? Telefonumuzun üstüne koyacağız ama ben ilk önce kamerayı ayarlayayım. Kocaman balon. Evet, şimdi havasını indireceğiz. Garip sesler çıkmaz inşallah. Bakın böyle bastıracaksınız.
Havasını indirip.
Evet arkadaşlar. Dur.
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Şurasında da hava birikti. Dümdüz oldu. Çok güzel. Böyle telefon kılıfları yapıp kullanabilirsiniz.
Evet.
Ama ilk önce şuralarını açalım ki daha iyi olsun. Elini çek de görsünler. Bakın. Gerçekten çok güzel oldu.
Çok güzel. Evet, çok da komik oldu. Bakın böyle.
Şakası. Yani böyle tutabilirsiniz.
Evet, telefon kılıfı.
Çok güvenli.
Çok güvenli bir şey.
Bu arada arkadaşlar şu şekilde kullanabilirsiniz. Bunu kullanmaya devam edecekseniz bunun böyle yarısını kesip, yani burada şarj yeri varsa bunun böyle yarısını kesip buraya takabilirsiniz. Şarj aleti çok fazla zarar görmekten kurtulur ve burada fazla bir zarar görmez zaten.
Evet, çok güzel bir şey oldu.
Şöyle biraz aşağı ineyim.
Ama ben bunu kullanacağım. Annem bunu kullansın.
Aslında arkasında şeyi var, bunun kılıfı var. Daha demin de görmüş olduğunuz gibi bunun kılıfı var.
İşte size gösterelim hemen. Durun.
Burada var.
Durun, durun.
Burada aç.
Durun, açıyorum. Ay, kılıfımı açtım.
Biraz zor çıkarttı Ela gerçekten. Pardon arkadaşlar.
Bakın.
Evet. Şöyle gösterelim.
Çok güzel.
Çok güzel bir kılıfı var. Kılıfı. Evet arkadaşlar, bizim de dediğimiz gibi e, şey yapabilirsiniz. Böyle telefon kılıfları yapabilirsiniz. Gerçekten yapımı çok basit. E, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve
Ve, ve sevgiler atmayı unutmayın.
yani kalp atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bu arada yorumlarda, yani istediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay.